Öbür taraftan Gorbaçov İran'a soruyor, Irak'a böyle bir teklifte bulundum, sen ne yaparsın diyor. Bunları adam yerine koyup bunlara sormuyor. Bunlar da şimdi her taraftan dışlanıp elleri boş kalınca kapı kapı dolaşmaya başladılar. Görüyorsunuz, etrafta dolaşıyorlar. Ah şu bu iş bir emretse kara harbi yapsak da onun yapamadığını biz yapsak da göze girsek. İşte acıklı halimiz budur. Çok aziz ve muhterem Antalyalı kardeşlerim, bu durumdan nasıl kurtulacağız? Bakınız böyle bir noktada maalesef ne S H P'de sağlam bir yapı var, ne D Y P'de sağlam bir yapı var. Biz on beş gün önce milletin sesi hamlesine başlarken D Y P merkezine telefon ettirdik. Dedik ki hep beraber mitingler yapalım. Milyonlarca insan meydana çıkalım. Türkiye harbe sokulmak isteniyor. Bu felaketten, bu çılgınlıktan milleti el birliğiyle kurtaralım dedik. Dediler ki efendim şu anda Demirel Amerikan Başkonsolosuyla konuşuyor. Kendilerinin yanına gidip rahatsız edemeyiz. Ancak bir saat sonra size cevap verebiliriz. Bir saat sonra telefonla cevap verdiler. Efendim biz şimdi harpten daha çok milletin bütünlüğünü düşünüyoruz diye bir söz söyledi. Ne oldu? Amerikan Başkonsolosuyla konuşunca yüz seksen derece döndüler. Sesleri çıkmıyor. Onun için millet bugün kendi meselelerinin çözümünü onlardan beklemiyor. E, S H P'nin içi de ikiye ayrılmış. Birbiriyle harbe girelim girmeyelim diye kavga edip duruyorlar. Milletin, milletin menfaatlerini gözetecek tek sağlam dal, tek kuvvetli yapı ancak Refah Partisi olduğu bir kere, bir kere daha açıkça gözüküyor. Bundan dolayıdır ki Refah Partisi işte on beş günden beri bu tarihi hizmeti yapmak için milletin sesi hamlelerini yürütüyor. Eğer Türkiye şu ana kadar harbe girmediyse iki tane mühim sebep var. Bir tanesi İran yetkilileri Rafsanjani adına geldiler. Bizdeki yöneticilere dediler ki eğer siz buradan kara taarruzuna kalkarsanız biz de Irak'tan bir olacağız, size karşı harp edeceğiz, haberiniz olsun dediler. Bunun üzerine bu aman aman iş büyümesin, hele şöyle bir durum bakalım dedi. O İran ki sekiz sene Irak'la harp etmişti. Şimdi Siyonizmin planlarını biliyor. Bu harbin Saddam harbi olmadığını, Irak harbi olmadığını, Kuveyt harbi olmadığını, bu harbin Siyonizmin planları için yapıldığını biliyor. Onun için her şeyi bir kenara atıyor ve mutlaka bu zulmü önlemeliyim diyor. Bunlar gibi değil.
Onlar bunu söyleyince Bush durmak mecburiyetine kaldı. İkincisi de Refah Partisi'nin bütün Türkiye'nin her tarafında yaptığı bu toplantılar. Onlar bu toplantıları takip ediyor. Antalya'daki kardeşlerimizin hepsinin tek vücut olup bizim gibi düşündüğünü görüyor. Adana'dakinin, Kahramanmaraş'takinin, Erzurum'dakinin aynı şekilde olduğunu görüyor. Millet asla böyle bir hata istemiyor diyor. Onun için korkuyor ve geri duruyorlar. İşte bu iki sebeptir ki çok şükür Allah'ın lütfuyla bugüne kadar Türkiye'nin böyle bir felakete girmesine mani olmuştur. Ancak tehlike geçmiş değildir. Amerika orada zorlandıkça bunların üzerine tazyiki arttıracaktır. Belli bir noktada gözü hiçbir şey görmeyecek, ben yapamıyorum siz yapın diyecektir maazallah. Böylece de kendisi zayiat vermeyecek çünkü kara harbinde çok zayiat olur. Bu zayiatı bize verdirmeye kalkışacaktır. Allah muhafaza buyur. İşte bunun için, bunun için milletçe uyanık olmaya, bu gayretlerimizi daha büyük canlılıkla devam ettirmeye mecburuz. Bu millet gidip de İsrail tek kuvvet olsun diye Amerika'nın, İsrail'in arzusu üzerine kendi Müslüman kardeşleriyle asla harp etmemelidir. Muhterem kardeşlerim, görüyorsunuz ki taşıma suyla değirmen dönmüyor. Şimdi bu ANAP zihniyetine memleketin idaresini vereceksin, eline tabancayı vereceksin, iktidar tabancasını, aman bu deli birisini vurmasın diye boyuna peşinden koşup duracaksın. Nedir bu çektiğimiz yahu, nedir? Nedir? E ne olacak? Bir an evvel bu iktidar tabancasını bu çoluk çocuğun elinden almak lazım. Bunlara milli menfaat verilemez. Bakınız bu Siyonist planlar, senaryolar nerelere kadar gidiyor? Batı gazetelerin hepsinde ilan edildi. Amerika'nın planı ne biliyor musunuz? Irak'ı ezmek. Irak'a yarım milyon Amerikan askerini devamlı olarak koymak. Suudi Arabistan'dan çıkartacak, Irak'a koyacak. Sonra planlarını söylüyorum size. Bütün Orta Doğu ülkelerinin hiçbirisinde, hiçbirisinde İsrail aleyhine bir parti faaliyeti yapılamayacak. Planları böyle. Herkes İsrail'i kabul edecek. Öbür taraftan hiçbir Müslüman ülkede Müslümanlık prensiplerini esas alan bir siyasi parti kurulamayacak. Siyonizmin planlarını söylüyorum size. Yazdıkları maddeleri, bütün Batı gazetelerinde madde madde yazdıkları esasları söylüyorum. Sonra bütün mektep kitaplarında ve resmi neşriyatta katiyen İsrail aleyhinde tek kelime yazılmayacak.
İşte adım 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 bütün Orta Doğu'da İsrail'in hakimiyetini kurmak için ne lazımsa bunları şimdiden plan altına alıyor. Üzülerek size söyleyeyim ki bugünkü Mısır'da ve Tunus'ta bu planlar aynen tatbik ediliyor. Ne acıklıdır ki Mısır'da mektep kitabı basılıyor, mektep kitabının içerisinde Medine-i Münevvere diye yazmıyor, Yesrib diye yazıyor. Yani Müslümanlıktan önceki bir Yahudi şehri gibi gösteriliyor Medine-i Münevvere maazallah. Ve halk çıkıp da niye buraya Medine demiyorsunuz ya, bizim Medine'miz yaz, Yesrib yazıyorsunuz dedikleri zaman efendim matbaa hatası olmuş diyor. İşte Müslüman ülkelerin hali. İşte aynısı Türkiye'de de yapılmak isteniyor. Bu plandır. Bu dışarıdan gelen plandır. Türkiye'de önce harpten sonraki duruma uyulacak. Görüyorsunuz bak, ANAP'ın içerisinde hü, ne kavgalar yapılıyor. Neden? Aman ANAP'ın içerisinde milliyetçi, mukaddesatçı kimse kalmasın. Kissinger'in hoşlandığı bir ANAP yapılsın. Harpten sonraya hazırlık yapılıyor. Bütün bu olup bitenler hepsi bir bütünün parçasıdır. Artık uyanmanın vakti gelmiştir. Bütün bunları konuşup, yakınıp hata yapılıyor. Millete kötülük yapılıyor. Milli menfaatlerimiz çiğneniyor, gözetilmiyor demenin bir faydası yok. Ya ne olacak? Bütün bunlara karşı gereken en ciddi tedbiri alacağız. Nedir o tedbir? Refahı iktidara getirmektir. Başka tedbir olmaz. Onun için bak biz, biz seçim, seçim, seçim Ekim'e kalmamalı. Bu Mayıs ayında yapılmalı. Ki bu millet bu tehlikelerden bir an evvel kurtulsun. Bugün ANAP dediğinin şu milletten yüzde on oy alacak mecali kalmamış. Harbi bahane edip seçimi ertelemek istiyorlar. Hallerini görüyorsunuz. Ancak demin de söylediğim gibi arkalarından koşa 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 bunların verdikleri zararı tamir etmek mümkün değildir. Bir an evvel bunların tasfiye edilmesinin vakti gelmiştir. Bir an evvel milli görüşe dönmenin vakti gelmiştir. Ey millet, şu gerçekleri hala görmüyor musun? Bak huzurlarınızda bir kere daha sesleniyorum. Biz on beş sene evvel niye gecemizi gündüzümüze kattık? iki senenin içerisinde Kıbrıs Harbi'nin arkasından iki yüz tane milyarlık ağır sanayi kuracağız dedik. Neden?
Çünkü uçağını, tankını yapmazsan aynı bombaları senin tepene de yağdırırlar. Bağımsız olamazsın. Bir an evvel füzemizi, tankımızı kendimiz yapalım dedik. Bunun için bu ağır sanayi hamlesine başladık. Ama ne yazık ki Siyonizmin I M F emirleriyle bizim o ağır sanayi fabrikalarımız satıldı. Yerine Amerikan askerlerine beş yıldızlı oteller yapıldı. İşte Siyonizmin tahribatı budur. Bu tahribata bir an evvel son vermek için tek ilaç milli görüştür. Demin il başkanımız